Kur'an Allah tarafından gönderilmiş son kitap, kutsal kitabımız, son din İslam'ın anlatıldığı, öğretildiği, Yüce Allah'ın bizlere gönderdiği bir kitap. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem aracılığıyla bizlere de bildirilmiş. Burada e, özellikle son dönemde Avrupa'da ve özellikle de İsveç'te e, bazı art niyetli kişilerin Kur'an-ı Kerim'imize karşı yaptığı o saygısızca, o e, ahlaksızca, o aşağılık tepkileri e, gerçekten kabul edilmez. Yani bunları başta lanetliyoruz e, ve bu Kur'an-ı Kerim'e, camilerimize, sevgili peygamberimize yönelik hakaretleri ve Kur'an-ı Kerim yakma girişimlerini engel olmayan hükümet yetkililerini de buradan protesto ediyorum ve kınıyoruz. Ee, İsveç'te başladı, Danimarka'da devam etti. Yine başka ülkelerde yapılmaya çalışıldı. Öncelikle şunu söyleyelim. Bu yapılan Kur'an-ı Kerim'e ve camilerimize karşı yapılan bu saldırılar sadece Müslümanlara, sadece İslam'a karşı yapılmış bir hareket veya saldırı değildir. Aslında bu insanlık suçudur ve bütün insanlığa karşı yapılmış bir eylemdir. Dolayısıyla burada sadece buna Müslüman ülkelerin veya Müslümanların karşı çıkması değil, bütün medeni, sözde medeni olan o ülkelerin yöneticilerinin ve vatandaşların buna tepki göstermesi gerekir. Buna karşı çıkması gerekir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'e yapılan bu saygısızlık, şimdi düşünün, sekiz milyara yakın insanın olduğu dünyada iki milyarı aşkın kişinin inandığı bir kitaba böyle eylemler, böyle saygısızca, ahlaksızca yapılan eylemler bir taraftan kargaşayı, karmaşayı ve fitneyi de ortaya çıkarmış oluyor. Ve insanlığın birbiriyle belki savaşlara yol açacak sebeplerden bir tanesi gibi bir durum ortaya çıkıyor. Dolayısıyla buna herkes karşı çıkmalıdır. Burada tabii ki Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz, devlet büyüklerimiz, sivil toplum kuruluşları, basınımız gerçekten buna hep birlikte bir ortak tavır sergilemişlerdir. Burada tabii ki Müslüman ülkelerden de, özellikle İslam Teşkilatı'ndan da gerekli açıklamalar yapıldı ama bunların biraz daha böyle ciddi bir hale gelmesi beklentimizdir. İnşallah bundan sonra da Birleşmiş Milletler başta olmak üzere yine insan hakları e, savunucuları veya o dernekleri, e, o sivil toplum kuruluşları Kur'an-ı Kerim yakma başta olmak üzere camilerimize ve bütün ibadet yerlerine, yani e, hak din olmasa bile e, inanmış insanların kendine göre yaptıkları veya anlayışlarındaki o kitaplarına, kutsal gördükleri işlere veya yerlere e, bu saygısızlıklar e, asla ve asla yapılmamalı. E, buradan e, bir kez daha bunu yapanları e, lanetliyoruz, kınıyoruz ve buna e, önlem almayan ülkeleri de gerçekten e, protesto ediyoruz.